Hocam bir kimse malını ve canını Allah yolunda nasıl feda eder? Kardeşlerim, bugün gerçekten de senin bunu yapma gibi bir niyetin varsa senin samimiyete ihtiyacın var. Senin ihlasa ihtiyacın var. Senin Allah'ın sevgisine ihtiyacın var. Senin Allah'ın kitabına yönelmeye ihtiyacın var. Senin alemlerin Rabbi olan Allah'a karşı sadık olmaya ihtiyacın var. Sen bir defa takvayı tercih edeceksin. Şirki, küfrü, tağutları reddedeceksin. Alemlerin Rabbi olan Allah'a samimiyetle bağlı kalırsan işte Allah yolunda malını, canını harcayan bir yiğit olacaksın. Bak Rabbimiz Kerim kitabında İnna Allah iştera minel mu'minine enfusahum ve emvalhum bi enne lehumul cenne. Allah müminlerden cennet karşılığında onların mallarını ve canlarını cennet karşılığında satın almıştır. İşte bu açıdan kardeşlerim, Allah'ın yolunda malımızla, canımızla mücadele edeceğiz ve bu din için elimizden geleni yapmak durumundayız.